Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Damla Bestelci. Bu videomda karın içi basınçtan biraz bahsetmek istiyorum. Torako-lumbal bölge dediğimiz bölgede bir silindir varmış gibi düşünüyoruz ve bunu torako-lumbal silindir olarak adlandırıyoruz. Bunu da genelde şu şekilde bir içecek kutusu olarak canlandıralım. Bu şekilde yerleştirdim kutuyu. Gövdemizi bir içecek kutusu olarak düşündük. Normalde bu üst kısmı diyafram, alt kısmı pelvik taban kaslarımız, çevresindekileri de gövde kaslarımız olarak düşünebiliriz. Bu kutu kapalıyken içinde bir gaz basıncı var. Biz bu kutuyu açtığımız zaman bu kutunun içindeki gaz basıncı dengesi bozuluyor. Kutu kapalı olduğunu düşünelim. Sıktığımızda kutunun şeklini değiştiremeyiz. Aynen gövde kaslarımız gibi düşünelim. Burada bir basınç dengesi olduğu zaman dışarıdan bir travma ile karşılaştığında vücudumuzda herhangi bir sakatlanma ya da başka bir problem oluşma ihtimali çok düşük oluyor. Ama şu şekilde kutu kolanın şu anda ağzı açık, yani iç basıncı bozuldu. Ben bu şekilde sıktığımda bir travma oluşturdum ve gördüğünüz gibi bozuldu. Vücudumuzda gene böyle basınç dengesizliği olduğunda, bunun gibi bir travmayla karşılaştığında kas dengesi ve kemiklerdeki dengeler bozulabiliyor. Bundan dolayı da kas eklem ağrıları, bel ağrısı, sırt ağrısı, karın bölgemizde ağrılar, pelvik taban problemleri, işeme problemleri, çiş yapamama ya da kaçırma, dışkılama problemleri, cinsel işlev bozukluklarına neden olabiliyor. Peki bunu nasıl çözebiliyoruz? Bu basıncı nasıl dengeliyoruz? Kişiye özel bir değerlendirmeden sonra bir egzersiz programı oluşturuyoruz. Ama bunun en başında üç yüz altmış derece solunum egzersizi dediğimiz bir egzersiz var. Bunu öğretiyoruz. Bu egzersizle başlıyoruz. Sonrasında da kişiye özel egzersizler ekleyerek rehabilitasyon programımızı sürdürüyoruz. Şimdi sizlere bu egzersizden biraz bahsedeceğim. Hep birlikte yapacağız. Bu sıkıntının temelinde olan doğru solunum alamamayı bu egzersizde çözeceğimizi düşünüyorum. Şimdi egzersizimize geçelim. Ellerinizi göğüs kafesinizin tam böyle kaburgalarınızın bitimine yerleştiriyorsunuz. Önden, arkadan şu şekilde Torako-lumbal bölgemi kavradım. Şimdi nefes alıp vereceğiz ama nasıl yapacağız bunu? Nefes alırken sanki bir paraşüt açılıyormuş gibi düşünün. Diyaframımızı paraşüt açarmış gibi açacağız. Karnımız şişecek. Gövdemizin yan kısımları açılacak ve sırtımızın bu bölgesi de gene arkaya doğru açılacak. Bunu ilk başta hissetmek biraz zor oluyor ama biraz bu solunum egzersizini çalıştığınızda gerçekten çok güzel oturuyor ve oradaki basıncın dengelendiğini, bel ağrılarının ya da başka bir probleminiz varsa onların daha rayına oturduğunu siz de fark edeceksiniz. Ellerimizi koyduk, hissettik. Şimdi nefes alırken ellerimin altına, karnıma ve baş parmağımın olduğu hizaya doğru alıyorum ve şişiriyorum. Nefesimi vereceğim şimdi. Tekrar nefes alırken dörde kadar sayalım. Nefesi verirken de altı olabilir. Ha, dördü geçsin. Yavaş ve uzun bir şekilde verelim. Tekrar yapıyoruz. Burada yapılan hatalardan bir tanesi nefes alırken bir anda hızlı alıyor kişiler. Son noktada o dördü tamamlayabilmek için karınlarını içeri doğru çekiyorlar. Ya da öyle bir solunum paterni oturmuş. Son noktada karnımızı iyice şişirmeyi ve içeri çekmemeye gayret edelim. Şimdi nefesimi alacağım. Karnımı hiçbir zaman içeri çekmeyeceğim ve balon gibi torakolumbal bölgemi şişiriyorum. Tekrar. Bunu on tane yapabilirsiniz. Yavaş yavaş elinizin altında göğüs kafesinizin açıldığını hissederek yaptığınızda daha güzel oturacaktır. Zamanla oturacak bir egzersiz dediğim gibi. Herkese sağlıklı günler diliyorum.